Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmuyorsunuz. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim butonuna basmanız yeterlidir. Evet, bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Sizi yakın zamanda üzmüş birinden affet, af diliyorsunuz ama o kişi çok kırılmış size ve e, beklediğiniz e, şekilde e, iyi bir tavırla karşınıza gelmeyecek bu kişi. Tam ters yönde hareket edecek. Kararsız kaldığınız bazı konularınız var. Sorumluluklarınızı üstünüze almak için hala bir vaktiniz var. Ama çok dikkatli hareket etmeniz gerekiyor. İsminde Z ve T harfi olan bazı insanlarla yedili bir süre içerisinde bir e, gelişme olacak bazı konular hakkında, yakın geçmişinizle alakalı olacak bu. Sağlık açısından bazı problemleriniz ortaya çıkabilir. İsminde F harfi olan birinden haber duyuyorsunuz. Asla ve asla olmaz dediğiniz bazı konular hakkında bir sonuca varacaksınız arkadaşlar. Arabayla, araçla alakalı bazı problemleriniz var. Yağlamadığınız, çok uzun zamandır istediğiniz bir araç ama yağlamamışsınız şu ana kadar ya da imkansız olamaz gibi bazı düşünceleriniz var. Eğer ki fırsatınız olursa dikkatli bir şekilde onaylayarak, tabii ki iyice bir düşünerek alın arkadaşlar. İsminde A harfi olan bir kişi var. Çok mutlu, huzurlu bir zaman dilimi var karşınızda, o kişiyle geçireceksiniz üçlü bir vakit içerisinde. O kişiyle alakalı geçmişte yapamadıklarınız, elde edemediğiniz hiçbir şey olmamış ama şu andan itibaren her şey yoluna giriyor arkadaşlar. Çok iyi günler sizi bekliyor. İsminde R, E, D harfi olan bazı insan, insanlarla e, e, görüşmeleriniz olacak ve hayra yorulacak bu görüşmeleriniz tabii ki de.
Sağ böbreğinizle alakalı bazı problemleriniz var ama bunu bir doktorla halledebilirsiniz arkadaşlar. Üç kişi oturmuşsunuz, bir e, konu hakkında tartışıyorsunuz. Bir erkek de buna karşı geliyor, o üç kişiden biri. Ama sonuç e, sonunda üç kişinin e, tam olarak istediği gibi sonuçlanmasa da bazı korkularıyla, birbirine güvensizlikleriyle tabii ki de yola devam edeceksiniz. İkili bir zaman içerisinde yol görünüyor size arkadaşlar. Çok istediğiniz ve bir an evvel kavuşmak istediğiniz bir yer var. O yere ulaşabileceksiniz çok yakın bir zamanda arkadaşlar. Çok sevdiğiniz insanlarla uzun zamandır görüşmemişsiniz. Bu kişilerle çok yakın bir zamanda bir haftalık bir süreç içerisinde görüşüyorsunuz arkadaşlar. Evet, kahve falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.